Anne, babam bahçede telefonla konuşuyordu. Aceleyle arabasına binip çıktı.
E, acil bir telefon almıştır belki.
Madem eniştem gitmiş, gidip müştemilata bir konuşalım bakalım kızlarla.
Bilmiyorum ki Handan. Sonra Kerim kızmasın.
Selda, bu kız daha ilk günden odana girdi. Bundan sonra kim bilir neler yapacak. Bir hırsızı çatının altında barındırmayacaksın değil mi?
En iyisi ben sizi baş başa bırakayım. Kalıp tehlikeli düşüncelerinize ortak olmaya hiç niyetim yok.
Bilmiyorum ki. Gerçi kızı da annesini de hiç gözüm tutmadı ama.
E tutmadıysa gönder kızım ya.
Demek annen hasta. Meryem abla, bir saatliğine izin versen ya annesinin yanına bir gidip gelse. Hı?
Emine, İpek daha işe yeni başladı. Şimdi izin istersek Selda Hanım sinirlenebilir.
Ay haklısın. Hele şimdi Handan Hanım da burada hayatta izin istenmez. Handan benim patronum canım. Onun için biz çalışanlar sadece köleyiz.
Emine.
Yalan mı Meryem abla? Cadılık konusunda da ablasını kışkırtan hep o değil mi? Ay sen söyle.
Hah, ay Emine senin burada olman iyi oldu.
Ne oldu Selda Hanım?
Müştemilat aranacak. Gelin benimle ikiniz.
Kerim Bey biliyor mu?
Ay soru sormayı bırakın hadi gelin.
Bu kadın bana asla izin vermez. Çok duygusuz birine benziyor.
Hoş geldin.
Sağ ol abla. Evde durumlar nasıl? Sakinleşti mi annem?
Tam aksine işler daha da karıştı.
Kadınlar ne kadar gereksiz iş varsa onunla uğraşıyorlar. Ya ne olacak sanki müştemilatta kalsalar?
Sen annemin yaptıklarına saçmalık diyorsan o zaman bugün yaşananları duymak bile istemeyeceksin.
Hiç kadın dedikodusu falan dinleyemem ablacığım ya. Mutfağa gidip kendime sandviç hazırlayacağım vallahi.
Bakıyorum da her geçen gün daha da Ali'ye benziyorsun.
Nesrin, misafirlerimiz var kızım. O parayı derhal iade edeceksin ve evinden gideceksin.
Ya size kaç defa söylemem gerek? Bende para mara yok.
Yalan söyleme. Başkalarının eşyalarını karıştıran hırsızlık da yapar.
Ya sen gerçekten anlamıyor musun? Sorun para değil. Hırsızlık yaptın, artık bu evde kalamazsınız.
Yok. Ben hırsızlık falan yapmadım. Ama siz ikiniz annemle beni buradan göndermek için bana iftira atıyorsunuz.
Selda Hanım, Selda Hanım bakın benim kızım kimsenin malına el uzatmaz. Odanıza girdiği için ben onun yerine sizden özür diliyorum.
Peki. Madem güzellikle ortaya çıkartmıyorsunuz o zaman evi aramak zorunda kalacağız.
Para filan yok Selda Hanım.
Çantalarına da bakacak mıyız Selda Hanım?
Çantadaki benim param.
Ya sen bana bir baksana. Çantandaki üç kuruş paradan bahsetmiyoruz biz. Zarfla paradan bahsediyoruz.
Evet. Evet benim çantamdaki para da zarfta. Hikmet bana zarfla vermişti parayı.
Anne.
Kocan sana para mı verdi? Hem de zarfla.
Anneciğim hadi çıkalım buradan lütfen. Teyze hadi.
Beren parayı almadan mı gideceğiz?
Teyze yeter artık. Anneciğim hadi lütfen.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Üç beş kuruş para için yapmadığınız rezillik kalmadı. Biz kendi varoş mahallemizde bile böyle bir şey görmedik.
Anladım, parayı vermiyorsunuz.
Ya siz laftan anlamıyor musunuz? Para benim param. Niye ben kendi paramı size veriyorum?
Tamam. Bundan sonra olacaklardan biz sorumlu değiliz ama.
Sen niye çantada para olduğunu söylüyorsun ha? Niye söylüyorsun?
Gidelim buradan. Hadi, hadi hemen gidelim ne olur.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.